Selam dostlar. Alnilam üçüncü bölümle karşınızdayım. Bugün ne yapacağımı ben de bilmiyorum. <laughs> Yani bugün yapacağız yine bir şeyler. Oyunu akışına bırakacağız. Bakalım Metin iki rüzgarı bizi bugün nerelere savuracak? Nereden vuracak? Nasıl yerden yere çarpacak? Bakalım arkadaşlar. Şöyle pazar çarımda temizinden bir buçuk M para olmuş. Şurada değerli taş parçaları, abonozla burada ayakkabılar vardı biliyorsunuz. Hemen pazarımdan parayı aktarayım. Abanozun bir ikisi satılmış, biri kalmış. Küpeler satılmış, güzel. Hemen bir buçuk M aktarayım. Ondan sonra ee, yani akışa göre ben yine sizi bilgilendiririm. Akışa göre bakalım. Metin avına çıkmak istiyorum biraz. Bakalım. Yapacağız bir şeyler. Issız köşelerde yalnız başına bir metin. Hemen dızlayalım. Muhtemelen ben bunu dızlamaya başlar başlamaz çörekleneceklerdir demeye kalmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen yapış. Hemen şunu seri bir şekilde patlatalım. Kayıt açalım. Arkadaşlar iki, dört kişi yani saniyesinde şılıp damladılar. Hava kılıcı yakmaya bile inmedim yani, düşünün. Ne çıkmış? Gariban artı iki savaşçı çıkmış. Gariban, yine gariban arkadaşlar. Neyse. Çöpçülük yapıyorum bu arada. Bir tane set biriktirdim. Sürekli harita dolanıyorum. Paso çöpçülük. Baba mesleğimiz çöpçülük. Bakın iki tane de değerli taş taşımışım. Çöpçülüğe devam. Dostlar bir metin daha bulduk. Şimdi on beş kişi daha bunu keseceğiz muhtemelen. Hemen şöyle millet gelmeden dur, önce şurada bir şurada bir okey kartı gördüm. Bunu bir dızlayayım. Şunu bir dızlayayım. Dızız. Sonra metine in. Allah ne verdiyse. Nüfusumuzu da açalım. Ben bitince yine de kayda giderim. Çok değil, iki kişi kestik bu, bu bugün. Yani bu metin şanslıydı. Bakalım ne düşmüş. Garibana tabii ki artı sıfır hızlı taşı düşmüş. Aslan plakayı alıyorum. Yani yok. Neyse. Metin avına ve çöpçülüğe devam. Bir yirmi beşlik daha bulduk kardeşler. Hemen ayıklamaya başlamadan tabii ki yine bir dostumuz geldi. Yalnız bırakmasınlar bizi. Gariban yalnız kalmasın. Kaydı kapatmayacağım bu sefer. Zaten eritiyoruz gördüğünüz gibi inceden. Zaten gariban hariç herkese bir şeyler düşüyor bu metin işlerinde. Yani o kadar çok kişi dalıyor ki artık hava kılıcını açmıyorum bile arkadaşlar yani. Fırsat bulamıyorum yani. Hemen şöyle canlı yayında bir bakıyoruz. Neler geldi? Tabii ki B K'yı da adam atmış. Garibana yine artı bir savunma taşı. Efendime söyleyeyim pot. Pot düşmüş mü? Bir tane tabii ki pot düşmüş, sağ olsun. Şunu alma bari de şunu ben alayım. Sağ ol kardeşim. Neyse. Gariban çırpınışlara devam ediyor bakalım.
Haydi aslanım ver bize bir oradan kırk bir vermedi. Elbet bir gün vereceksin. Ulan hep siz mi geleceksiniz he? Şimdi de biz salça olalım bakalım. Salça. Arkadaş da serbest açmış hemen. Oo, bunlar kapışıyormuş zaten. Belalı tipler he. Uzak durmak lazım. Hemen inceden tüyüyorum. Dız makinesi ayağınıza geldi. Hemen seri bir şekilde dızlamaya devam. Mühürümüzü de açayım. Sonuçları göstereceğim. Bakalım garibana neler düşmüş. Beceri kitabı düşmüş. İyi. O da olur. Hava. A, kurt pençesi. Kurt pençesi. Geliyorum lan, geliyorum. Beklemede kal koçum. Gördüm. Allah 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 Allah. Arkadaşlar Metin ikinin kitabında yazılı olmayan yazılı bir kanun vardır. Metin'e her zaman ikinci dalan B K'yı alır. İzleyin. İzleyin ve görün. Bak. Bak. Bu oyunun kitabını yazdım diyorum size ya. İkinci dalacaksın. Bak bir tane metin buldun mu? Bekle kardeşim. Önden bir tane Kenai'yi gönder. Aa bak kartı da bana bırak. Ha. Ha. Neyse tamam hadi al hadi al. Kartı da sen al hadi tamam. Metin'e biri geldi mi efendim, buldun efendime söyleyeyim. Bekle. Az bekle ya. Mutlaka zaten biri dalacak. Adam böyle bir yani şöyle çeyreğin yarısı kadar canını indirdikten sonra gir bende. Gir. Gir. İkinci sen dal. yüzde yüz B K sana düşecek arkadaşım. Garanti. Al B K'yı da gösteririm sana hava kılıcını. Nerede? Al. Saldırı artı. Al. Mis. Vereceksin. kırk biri vereceksin. kırk biri vereceksin. Naranaram. Dostlar pazarımızda da bir yedi yüz elli paramız olmuş. Bin ipil ayakkabı satılmamış. Bunu da karakterimize bir aktaralım. Şöyle.
At görevi yapmıştık. At görevini tamamlamaya gidelim. Bu birinci zorluk derecesini alalım bakalım, ödülümüzü alalım. Evet arkadaşlar, şimdi gideyim de şu bin yıldır yapamadığım zorluk biri bir tamamlayayım diyorum artık ya. Ver artık şu at resmini kardeşim, sen de ver. Tamam, atımızı aldık. Bakalım zorluk bir aç- açıldı mı? Hocam. Hı. Tüm ürünler dedim. Ver bana oradan. Zorluk bir. Ver bana oradan zorluk bir. E niye alamıyorum? Bu hafta ilk at görevini tamamla ve yeni başlayan atını al. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Tamam kardeşim, aldık ya. Ne istiyorsun benden? İlla atımı çağırayım ya. Atla mı geleyim yani senin yanına? Al. Al sana at. Al, ata da bindim, hadi gel. Yok, hala alamıyorum. <laughs> Atı ikinci seviye mi yapmam lazım acaba? E bence de bir hata oldu yani. Yok. Bu inada bindirdi. Vermeyecek ya bize. Neyse, ben bunu çözerim arkadaşlar. Siz bunu yaptım sayın. Arkadaşlar çöpçülük serüvenimizde üç tane okey seti yaptım. dört tane değerli taş topladım. kırk beş tane kırk zırh. Bayağı bir ölümcül yin yang düşmüştüm. Bunların hepsini ben artı dörde attım. Artı dört olarak satacağım bunları. Ee, bambu derisi ayakkabıları atmıyorum. Bunları atmıyorum. iki tane de G B'ye topladım yerden. Bunu da kendim düşürdüm. bin I P'li. Metin keserken düştü. Gayet nice nice. Nice nice. Bunlar satılıyor. Bunlar iki yüz elli K'dan falan gönderiyorum ben. Şimdi şu üç tane okey setini oynayayım. Şuradan bir üç tane altın çıkartırsak, bir de manu çıkartırsak Allah. Neyse bir oynayıp geliyorum hemen. Agalar mekana geldik. Mekana geldik. Şöyle tosbağa mı desem, kurbağa mı desem, ejderha mı desem, öyle ortada karşımda cafcaflı bir tane heykelin önüne geldim. Dumanlı mamanlı, leonlu meonlu. Mevzu burada. Şimdi bir dakika dur. Önce heyecanımızı yenelim. Arka tarafta ben size bir hasılatı göstereyim bugünkü. Çöpçülük ve birazcık metin kovalama serüveni sonucunda üç tane setten iki tane gümüş çıkardım. Bunu düşenleri full artı dört yaptım arkadaşlar. Bunları bir ortalama elli K, yetmiş beş K, yüz K koyasım var. dört tane değerli taş parçası düşürdüm. B K'lar zaten şiddetliyle kurt pençesi. üç tane dönüşüm topladım. iki tane dönüşüm küresi topladım. Güçlü yaban deniyle siyah fırtına. Bunlar satıyoruz biliyorsunuz. Bu da M X. Kendimiz düşürdük bin I P'li. Yani satıp satmamak arasında kararsızım bana şu an ama mevzuya gelelim. Mevzuya gelelim şimdi.
Buradan bir tane avuçlarım kaşınıyor. Buradan bir tane şimdi Manu'yu düşürüyoruz arkadaşlar. Buradan şimdi Manu'yu çıkartıyoruz. Mani de olur, Manu de olur. Hiç fark etmez. Şimdi vira bismillah deyip vira bismillah ya hak. Eh. Önceden böyle oluyordu. Önceden yere düşürme oluyor. Bak şimdi kaldırmışlar bak, onu bilmiyordum. Neyse. Madem öyle. Şöyle yapalım. Arka envantere gelsin. Arka envantere gelsin. Şok üstüne şok yaşatsın bize. Darbe üstüne darbe yaşatsın. Şunu şöyle görünmeyecek bir yere attım. <laughs> Hadi oğlum bak, ejderhanın önündeyim bak. Ejderha. Bismillah. Ben bakmadım alttan ne çıktığına. Ne? Rüzgarın ayakkabısı mı? <laughs> Ya, ya, <laughs> ya oğlum bunu başlangıçta bedava veriyorlar. Beleş veriyorlar ya. Bunu beleş yerleş veriyorlar ya. Neyse. Ya bir günlük burada dursun. Ben de bunu zaten gıdım gıdım kullanıyordum. Artık gözün yaşına bakmam. ikide sıfır gidiyoruz bakalım, Allah'ın hakkı üçtür. Arkadaşlar bölüm üçten bu kadar. Herkes sağlıcakla kalsın. Beni izlemeye devam edin. Bye bye.